Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bin dokuz yüz yirmi üç yılında sanayi ve hizmetler sektörü yeni yeni oluşmaya başlarken ülkemizin ekonomik büyümesini tarım sektörü sırtladı. O yıllarda düşük verimlilik ve iş gücüne dayanan tarım sektörü geride bırakılan bir asırlık sürede türlü zorluklara göğüs gerdi. Son yüzyılda tarımsal üretimde gerçekleştirilen teknolojik gelişmelerin ve rekor üretimlerin haklı gururunu yaşıyoruz. Öte yandan bu yıl devam eden yapısal sorunlar, yüksek maliyetle yapılan üretim, devlet destekli kredi kullanamayan çiftçilerin yüksek faiz oranları ile kullandığı krediler, ihracat kısıtlamaları, fiyat ve pazarlamada yaşanan sorunlar üreticilerimizi zorladı. iki bin yirmi üç yılının ilk aylarında yaşadığımız ve asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraş merkezli depremler ülkemizi derin yasa boğdu. Birliğimize bağlı yedi yüz elli dört ziraat odamız ve kayıtlı beş milyon çiftçimiz ülkemizin tüm fertleriyle birlikte birlik ve dayanışma içinde hareket etti. İlk günden itibaren depremzedelere elinden geleni yaparak acılarını paylaştı ve felaketin yaralarının hızlıca sarılması için çalıştı. iki bin yirmi üç yılında tarımsal üretimimizde bazı ürünlerde düşen üretici fiyatları nedeniyle mağduriyet yaşayan üreticilerimiz oldu. Çiftçilerimizin ve birliğimizin yıllardır dile getirdiği üretim planlamasıyla üretim yapılan her tarım alanının ve üretim yapan her çiftçinin kayıt altına alınması gerekliliği nihayet bu yıl çözüme kavuştu. Tarım Kanunu'nda yapılan değişiklikle üretim planlamasının yasal altyapısı oluşturuldu. Fakat yıllardır beklenen üretim planlamasının uygulanabilir olması için bu sistemin ceza değil, teşvik üzerine kurulması gerekiyor. Planlanan ürünün ekiminin tavsiye edilmesi ve bu ürünün ekilmesi durumunda ek destek verilmesi, ürünün değerinde pazarlanacağı ve çiftçinin vazgeçtiği ürüne eşdeğer gelir elde edeceğinin garanti edilmesi konuları ön plana çıkarılmalıdır. Bu yılın önemli bir diğer değişikliği ise çiftçi kayıt sistemi yönetmeliğinde yapıldı. Yapılan değişiklikle mülkiyet ve mirasçılık sorunları nedeniyle işlenemeyen veya işlense de Ç K S'ye kayıt olamayan çiftçilerin Ç K S kaydının yapılarak tarımsal üretime kazandırılması ve tarım sigortası yaptırılmasının önü açılmış oldu. Bu değişiklikle yaklaşık üç milyon hektar tarım alanının kayıt altına alınması ve üretimde planlamanın daha sağlıklı yapılması öngörülüyor.
Günümüzde artan nüfusun yeterli gıda ihtiyacı, gıda milliyetçiliğinin ön plana çıkması ve gıda güvenliğinin sağlanması için verilen mücadeleler dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de bu yıl daha önemli hale geldi. Ülkeler kendi vatandaşlarının gıdasını temin edebilmek için arka arkaya ihracat yasakları getirdi. Artık gıda güvenliğini sağlamak için üretmek ve üretimde sürekliliği sağlamak her ülkenin öncelikleri arasında oldu. iki bin yirmi üç yılında da artmaya devam eden girdi, lojistik, işçilik fiyatlarıyla oluşan yüksek üretim maliyetleri ürünlerin tüketiciye ucuza ulaşmayacağını netleştirdi. Dünyada ve ülkemizde yaşanan tüm bu olumsuzluklara rağmen bu yılda çiftçimiz üretmeye devam etti. Tarım sektörü ülke ekonomisinde önemli bir yere sahiptir. Üretime, istihdama ve dış ticaretimize hatırı sayılır bir katkı veriyor. iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğinde yüzde üç nokta yedi oranında büyüyen tarım sektörü, iki bin yirmi üç yılının aynı çeyreğinde yalnızca yüzde sıfır nokta üç oranında büyüdü. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreği sonunda tarım sektörünün gayri safi yurt içi hasılaya katkısı yüzde beş buçuk oldu. iki bin yirmi üç yılında tarım sektörünün istihdamdaki payı azalsa da hala önemini koruyor. Gübre fiyatlarında geçen yılın Aralık ayına göre D A P gübresi yüzde on sekiz nokta sekiz oranında, yirmi yirmi gübresi yüzde on dört nokta bir oranında, amonyum sülfat gübresi yüzde dokuz nokta iki oranında, amonyum nitrat gübresi yüzde üç nokta dört oranında ve üre gübresi yüzde bir nokta üç oranında arttı. Mazot fiyatı son bir yıla göre yüzde altmış dokuz nokta altı oranında artış gösterdi. Son bir yılda besi yemi fiyatı yüzde otuz dokuz nokta sekiz ve süt yemi fiyatı yüzde kırk bir nokta bir oranında arttı. Zirai ilaçlardan deltametrin fiyatı son bir yılda yüzde altmış dört nokta üç artışla tonu altı yüz otuz liraya yükseldi. Üreticilerimiz açısından en önemli maliyet kalemlerinden bir diğeri de sulama ücretleridir. iki bin yirmi üç yılında devlet su işleri tarafından işletilen sulamalarda bölgelere göre değişmekle birlikte su ücretlerinde yüzde elli nokta dörde varan oranda artış yaşandı. iki bin yirmi üçte artan enflasyon ve faizlerle kullanılan kredi rakamları beklenenin üzerinde gerçekleşti. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı sonunda tarım ve balıkçılık nakdi ve ta- takipteki toplam kredi bakiyesi üç yüz dokuz milyar sekiz yüz on dört milyon lira olarak gerçekleşirken iki bin yirmi üç yılı Kasım ayı sonunda beş yüz seksen dört milyar liraya ulaştı.
Son bir yıllık süreçte çiftçilerin bankalara olan toplam kredi borcu yüzde seksen sekiz buçuk arttı. iki bin yirmi iki Aralık ayında Ziraat Bankası bir yıllık işletme kredilerinde kullandığı cari faiz oranını yüzde dokuz buçuk iken peş peşe artan oranlarla iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında yüzde kırk iki seviyelerine yükseldi. Tarım kredi kooperatifleri düşük faizli kredi kullanımında Ziraat Bankası cari faiz oranı üzerine kredi kullandırma komisyon ve fon payı ekleyerek uyguladığı faiz oranını artırdı ve yıllık faiz oranı yüzde elli sekizlere kadar yükseldi. Diğer bankalarda iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında yüzde on yedi olan yıllık işletme kredisi faiz oranı yüzde altmış ikiye ulaştı. Bu yıl yaşanan diğer bir sorun ise bankalar ve tarım kredi kooperatiflerinin kredilerde değişken faiz uygulamasıdır. Çiftçi kredisini alırken o günkü faiz oranıyla borcunu hesaplatıyor. Ancak ödeme günü geldiğinde çiftçi çok farklı bir borçla karşılaşıyor. Maalesef çiftçi bu faiz çıkmazının içinde bu oranlarla ve değişken faizle kredi kullanmaya devam etmek zorunda kalıyor. Tarımsal kredilerde devlet desteği uygulanarak faiz oranları düşük tutuluyor. Buna rağmen iki bin yirmi üç yılında çiftçilerin yaklaşık yüzde otuz yedisi yüksek faiz oranları ile tarımsal kredi kullandı. Ülkemizde bir Ekim iki bin yirmi iki otuz Eylül iki bin yirmi üç dönemini kapsayan iki bin yirmi üç tarım yılı yağışları normalin yüzde altı altında kaldı. iki bin yirmi üç yılında yağışlar her ne kadar uzun yıllar ortalamasının altında kalsa da ülke geneline yayılan tarımsal kuraklık yaşanmadı. Bu üretim yılında başta deprem olmak üzere yaşanan aşırı yağış, sel, fırtına afetleri insanlarımızın ölümüne neden olurken tarımsal üretime de zarar verdi. Şubat ayında Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler on bir ilimizi etkileyerek elli binden fazla insanımızın vefatına yol açtı. Deprem afeti tarım ve hayvancılığımıza da kayıplara neden oldu. Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın Mart ayında yayımladığı raporda sekiz bin iki yüz kırk bir büyükbaş, altmış dört bin iki yüz altmış küçükbaş, kırk iki bin baş kanatlı hayvanın telef olduğu tespit edildi. Mart ayında depremden etkilenen Şanlıurfa, Adıyaman ve Malatya illerimizde meydana gelen sel afeti tarım alanlarını da etkiledi. Çiftçilerimizin asgari ücrete endeksli olan Tarım Bağkur primleri dört bin altı yüz yirmi sekiz liradan yüzde kırk dokuz nokta on bir oranında artışla altı bin dokuz yüz lira seksen altı kuruşa yükseldi.
Borcu bulunmayan çiftçilerimize verilen beş puanlık hazine desteği göz önünde bulundurulsa bile çiftçilerimizin ödeyeceği tar- tarım Bağkur primi aylık üç bin dokuz yüz elli yedi lira yirmi sekiz kuruştan yüzde kırk dokuz nokta on bir artarak beş bin dokuz yüz lira yetmiş dört kuruşa yükseldi. Bu rakamlar çiftçilerin ödeme gücünü aşmakta ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı Bağkur sayısı her geçen yıl azalmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi bir yılında bir milyon çiftçimiz kayıtlıyken bu yıl bu sayı beş yüz binin altına geriledi. TÜİK verilerine göre toplam bitkisel üretim bir önceki yıla göre yüzde altı nokta iki oranında artarak yüz yirmi sekiz nokta dokuz milyon tondan yüz otuz altı nokta dokuz milyon tona ulaştı. iki bin yirmi üç yılında tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerin üretimi bir önceki yıla göre yüzde on nokta üç, meyve, içecek ve baharat bitkilerinin üretimi yüzde iki nokta üç, sebze üretimi ise sıfır nokta altı oranında artış gösterdi. Tahıllarda artış oranı yüzde dokuz nokta bir olarak gerçekleşti. Bir önceki yıla göre buğday üretimi yüzde on bir nokta dört artarak on dokuz milyon yedi yüz elli bin tondan yirmi iki milyon tona. Arpa üretimi yüzde sekiz nokta iki artarak sekiz milyon beş yüz bin tondan dokuz milyon iki yüz bin tona çıktı. Mısır üretimi bir önceki yıla göre yüzde beş nokta dokuz oranında artarak sekiz milyon beş yüz bin tondan dokuz milyon tona yükseldi. Bu yıl Mısır'da artan ve rekor olan üretim üreticilerimizin gelirine yansımadı. T M O yüzde on dört nem Mısır'da alım fiyatını altı lira olarak açıkladı. Kilogram başına altı lira olarak açıklanan fiyat iki bin yirmi iki yılı fiyatı olarak açıklanan kilogram başı beş lira yetmiş kuruşun sadece yüzde beş nokta üç üzerinde açıklandı. Beklendiği geliri elde edemeyen çiftçilerimiz hayal kırıklığına uğradı. Narenciye ürünleri içerisinde en fazla üretim artışı yüzde yetmiş beş nokta sekiz ile limonda görüldü. Limonda geçen yıl bir milyon üç yüz yirmi üç bin ton olan üretim iki milyon üç yüz yirmi beş bin tona ulaştı. Portakalda üretim yüzde yetmiş dört nokta sekiz, mandarinde üretim yüzde elli sekiz nokta üç, greyfurt'ta üretim yüzde kırk üç nokta yedi artış gösterdi. Ülkemizde üretim planlaması olmamasının bedelini bu yıl en çok narenciye üreticisi ödedi. Narenciye'de hasadın ilk başladığı Çukurova bölgesinde erkenci çeşit limonda üretici fiyatları kilogram başına elli kuruşa kadar geriledi.
Geçen yıl Aralık ayında limon üretici fiyatları ortalama yedi lira iken bu yıl ortalama üç liraya gerilemesi maliyetleri artan çiftçilerimizi hayal kırıklığına uğrattı. Mersin'de yaşanan dolu hadisesi sonrası Mayer limonda alım satımın tamamen durması, Kasım ayında hasadı başlayan Aydın cinsi limonun alıcı bulamaması, artan işçilik maliyetleri ve işçi bulunamaması nedeniyle ürün dalında kaldı. Bazı üreticilerimiz seneye yine zarar etmemek için ağaçlarını kesti. Müdahale alımı yapılmaması milli servetimizin yok olmasına neden oldu. Benzer sorunlar bu yıl rekoltenin fazla olduğu portakal, mandalina ve greyfurtta da yaşandı. Mandalina fiyatı geçen yıl Aralık ayında on bir lira elli kuruş iken bu yıl Aralık ayında dört lira yirmi beş kuruşa geriledi. Üretici üretti ama ürünü satmakta zorlandı. Narenciye bahçelerinde kesilen her bir ağaç artık yerine konamayacak, bu üretim dalından gelir elde eden herkes mağdur olacaktır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi yılında on sekiz nokta iki milyon baş olan büyükbaş hayvan sayısı iki bin yirmi bir yılında on sekiz milyon başa geriledi. iki bin yirmi iki yılında ise on yedi milyon baş olan büyükbaş hayvan sayısı iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında yüzde iki oranında azalarak on altı nokta yedi milyon başa geriledi. Küçükbaş hayvan sayısı ise iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre yüzde iki nokta iki azalarak elli altı nokta üç milyon başa, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında ise yüzde beş nokta üç azalarak elli üç nokta üç milyon başa geriledi. Böylelikle sadece altı aylık dönemde büyükbaş hayvan sayımız beş yüz iki bin, küçükbaş hayvan sayımız ise üç milyon azalmış oldu. Besilik sığır ithalatı iki bin yirmi üç yılı Ocak-Kasım döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık on kat artarak elli yedi bin dört yüz otuz baştan beş yüz elli beş bin iki yüz yetmiş dokuz başa yükseldi ve karşılığında altı yüz elli sekiz milyon sekiz yüz otuz yedi bin dolar ödendi. Yine aynı dönemde büyük başta yaklaşık seksen altı bin baş damızlık, yetmiş beş bin baş kasaplık hayvan ithal edilirken küçük başta kırk altı bin baş kasaplık, beş bin baş damızlık hayvan ve otuz iki bin tona yakın karkas et ithal edildi. Canlı hayvan ve et ithalatına ödenen rakam iki bin yirmi ikide yüz altmış dört nokta dokuz milyon dolarken iki bin yirmi üç yılı ilk on bir ayda toplam bir nokta iki milyar doları aştı.
TÜİK verilerine göre iki bin yirmi bir yılında yirmi üç nokta iki milyon ton olan toplam süt üretimimiz iki bin yirmi iki yılı itibariyle yirmi bir nokta altı milyon tona geriledi. Türkiye'de üretilen sütün yaklaşık yarıya yakını sanayiye aktarılıyor. Top-, toplanarak sanayiye aktarılan inek sütü iki bin yirmi üç yılı Ocak-Ekim döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde üç nokta altı artarak sekiz milyon iki yüz otuz yedi bin tondan sekiz milyon beş yüz otuz beş bin tona çıktı. Ulusal Süt Konseyi tarafından çiğ süt tavsiye satış fiyatı on beş Ekim iki bin yirmi iki, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında net sekiz lira elli kuruş, bir Ağustos'tan itibaren de net on bir lira elli kuruş olarak belirlendi. Ulusal Süt Konseyi süt fiyatı güncellemelerinde geç kalıyor ve serbest piyasada oluşan çiğ süt fiyatının altında tavsiye satış fiyatı belirliyor. Konsey iki bin yirmi iki Ekim ayından iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayına kadar fiyat güncellemesi yapmadı. Hatta her ay yayınladığı çiğ süt maliyeti bazı aylarda tavsiye satış fiyatının üstünde oldu. Girdi fiyatları makul seviyelere çekilmeli veya girdi destekleri üreticinin alım gücü göz önüne alınarak artırılmalıdır. Destek bütçesi Tarım Kanunu'nda belirtildiği gibi gayri safi yurt içi hasılanın en az yüzde biri oranında olmalıdır. Destekler ürün ekiminden önce açıklanmalı ve zamanında verilmelidir. Tarımdan kaçışı önlemek için genç çiftçilere yönelik ek teşvik ve destekler getirilmelidir. Bazı ürünlerde yıllardır artırılamayan primler artırılmalıdır. iki bin yirmi üç yılında buğday ürününü T M O'ya ve piyasaya satan Ç K S'ye kayıtlı tüm üreticilere verilen kilogram başı bir lira destek artırılarak iki bin yirmi dört yılında da devam ettirilmelidir. Çiftçilerimizin kendi imkanlarıyla kullandıkları yeraltı suyu ücretleri düşürülmeli ve ruhsatsız olan kuyulara bir kereye mahsus olmak üzere af getirilerek ruhsat verilmelidir. Narenciye, kuru soğan ve patateste plansızlık sebebiyle fiyat istikrarsızlıkları yaşanıyor. Narenciye'de geçmiş yıllarda yapılan ihracat yasakları nedeniyle yurt dışı pazarlarımız rakip ülkelere yöneldi. Halen ihracatımız açık olmasına rağmen üreticilerimizin ürünleri dalında kaldı, fiyatlar geriledi. Kuru soğanda halen ihracata kontrollü izin veriliyor. Bu durum kuru soğan fiyatlarının düşmesine ve yurt dışı pazarlarımızın kaybına sebep olmaya devam ediyor.
Arz fazlası yaşanan ürünlerde yıl içinde müdahale alımı yapılmalı, üreticiden alınan ürün okullarda, kamu kurumları gibi toplu tüketim yerlerinde değerlendirilmelidir. İhracatın hız kazanması ve üretici fiyatlarına yansıması için ihracatçıya destek zamanında ve yeterli verilmeli, dünya piyasalarında araştırma yapılarak yeni pazarlar bulunmalı, üretimin iç ve dış pazar talebine göre kontrollü bir şekilde yapılması sağlanmalıdır. Narenciye üreticilerine fındıktaki gibi alan bazlı destekleme verilmelidir. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçilerimizin düşük faizli kredi ihtiyacının tamamını karşılamalıdır. Bu amaçla tarımsal kredi kullanımı için verilen destek miktarı artırılmalıdır. Diğer banka ve tarım kredi kooperatifleri tarafından tarımsal kredilerde uygulanan yüksek faiz oranları en az Ziraat Bankası faiz oranlarına çekilmelidir. Çiftçilerimiz başta kuraklık olmak üzere her türlü afet ile karşılaştığında aldığı tazminat zararını karşılanmalıdır. Tarım sigortaları sisteminin daha da gelişmesi ve tarımsal üretimin doğal afetlere karşı daha fazla korunması amacıyla çiftçilerimiz ürün sigorta tarihlerini takip ederek mutlaka sigortalarını yaptırmalıdır. Çay kanunu taslağı üretici beklentileri dikkate alınarak bir an önce yasalaşmalıdır. Çiğ süt fiyatı belirlenirken gerekçesi ne olursa olsun baskı yapılmamalı ve piyasa şartlarına göre güncellenmelidir. Damızlık hayvanlar için çok önemli olan süt yem paritesinin bir buçuk seviyelerinde olması sağlanmalıdır. Dünyada büyük miktarda kanatlı eti ve kanatlı ürünleri, yumurta ve yumurta ürünleri, süt ürünleri talebi vardır. Bu talep değerlendirilmeli, başta Orta Doğu olmak üzere yakın pazarlara yoğunlaşmalı, mevcut pazarlarda rekabet edici ve pazar payını artırıcı tedbirler alınmalıdır. Tarım Bağkurların ödemiş olduğu dokuz bin gün prim diğer sigortalılarla eşitlenmeli, ödeme gün sayısı yedi bin iki yüz güne düşürülmelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu primlerinin iki bin sekiz yılında olduğu gibi prim ödeme gün sayısı on beş güne düşürülmeli, otuz gün ödüyormuş gibi sayılmalıdır. Muafiyette geçen süreler çiftçilerimizin çalışma gün sayısına eklenmeli ve borçlanma imkanı sağlanmalıdır. Sosyal güvenlik sisteminde kadın çiftçilere pozitif ayrımcılık yapılmalı, tarımda çalışan kadınlar sigortalı olmadan önce gerçekleşen doğum nedeniyle hizmet borçlanması yapabilmelidir. Genç çiftçilerin tarım bağkur primleri devlet tarafından karşılanmalıdır. Sosyal Güvenlik Kurumu borcu bulunmayan çiftçilerimize verilen yüzde beş hazine teşvik prim oranı artırılmalıdır. İPARD desteklerinden ziraat odalarımızın faydalanması sağlanmalıdır.
Sonuç olarak iki bin yirmi üç yılında hava şartlarının iyi gitmesiyle bitkisel üretimde artış yaşandı. Çiftçilerimiz zor şartlara rağmen üretimini sürdürdü ve ülkemiz ekonomisine katkı sağladı. Başta girdilerin pahalılığı ve pazarlama sorunları olmak üzere çözülmesi gereken sorunlarımız bulunuyor. Bu sorunlar çözülür ve yeterli destek verilirse çiftçilerimiz üretimden kopmaz, iki bin yirmi dört yılında ve sonraki yıllarda üretimde sıkıntı yaşamayız. Tüm halkımıza ve çiftçilerimize doğal afetlerden uzak, bereketli, üretilen ürünlerin değerinde pazarlandığı, bereketin çiftçi refahına yansıdığı sorunsuz bir yıl temenni ediyorum.